Merhabalar sevgili Veysel Çoban, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, iyiyiz. Şükür Allah'a.
Vallahi sizin şiirleriniz beğenildi, o ilahi aşk şiirleriniz. Biz doğrusu devamını istemeye geldik sizden.
Hı hı.
Var mı hazırda bizim için birikmiş?
Var var. Okuyalım istersen.
Tabii, buyurun. Buyurun.
Sonsuz bahçe kurmak kime verildi? Sonsuz bahçe kurmak kime verildi? Onlar hak yolunda öldü dirildi. Kerem aşktan yandı, keşiş bilmedi. Ben de bir garibim, ilham bitmedi. Dünya denen handa garip gülmedi. İslam dinim garip, kanlar dinmedi. Gül Muhammed gülü kafir bilmedi. Dünya sona yakın Mehdi gelmedi. Pir Sultan asıldı haram yemedi. Karaca olan kadar deha gelmedi. Aşkın yolu güldür her can görmedi. Kalem sırlı dostum yüzüm gülmedi. Zakkum gülü güzel insan bilmedi. Evliya pir çoban başka gelmedi. Yunus Emre eğri odun kesmedi. Bizim beyler başta kavga bitmedi. Benim derde tabip derman bilmedi. Sırlı dostum kalem ilham bitmedi. Hak yolunda kervan bana gelmedi. Çoban Veysel garip yüzüm gülmedi.
E, çok teşekkür ederiz. Bir şiir daha alabiliriz.
Olur.
Siz galiba hazır yazdığınız şeylerden okuyorsunuz, notlarınızdan okuyorsunuz. Veysel Çoban. Alalım onu da Çavdır Haber izleyiciler için, dinleyiciler.
Tamam. Hak yolunda kervan garip zamanda. Hak yiyen insan kimin yanında? Dünya sona yakın bilim çağında. İblise dost olmak kolay zamanda. Hak yolunda güller sevgi İslam'da. Dinim İslam demek yetmez insanda. Yalan sözde insan iblis kanında. Bizim dostlar tuz basıyor yaramda. İlahi aşk güldür sonsuz mekanda. İlham kimden gelir beyler insanda? İnsan gözde perde dünya okulda. Oku emri haktan kitap Kur'an'da. Yüce Sultan güldür iman İslam'da. İman nedir bilmez kimin yanında? Yalan sözde uzman iblis kanında. İman haktan cevher kitap Kur'an'da. İslam dinim garip dünya satında. Ezan haktan davet garip zamanda. İslam'a direkt namaz güzel insanda. Çoban Veysel garip kaldık vatanda.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, bize vakit ayırdınız.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Şiirler okudunuz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere sevgili Çoban Veysel diyelim artık. Hoşça kalın.